Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Başar Koyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nokta atışı beş tane daha çok efsane soruyu çözeceğiz hep birlikte. Umarım bu videoyu da diğer videolarda olduğu gibi beğeneceksiniz. Şimdi birinci sorumuzda hemen olaya girelim arkadaşlar. Soru bir. Kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre kullanımı yasak olan maddelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yani demek ki neymiş? Bazı yasak maddeler var biliyorsunuz. Kullanım ve limit değerleri var. Bunları bir sayalım. Bunlardan hangisi yanlıştır? Çünkü bundan soru çıktı ve çıkabilir her an. A. iki naftilamin, naftilamin ve tuzları. Hepsi zaten yüzde sıfır nokta birdir. Bunu okumayacağım. B. dört aminodifenil ve tuzları. C. Benzidin ve tuzları. D. üç naftilamin. E. dört nitrodifenil. Hemen cevaba gelelim. Siz dondurup bir cevap verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çözümde bu yönetmelikte geçen bir tablodur. Bakın iki naftilamin var. dört aminodifenil var ve tuzları var. Benzidin ve tuzları var. Nitrodifenil var. dört nitrodifenil. Bunlardan olmayan hangisi arkadaşlar? Şöyle karşılaştırdığımız zaman gördüğünüz gibi D şıkkı bunların içerisinde yok. Bunu ezberlerken şöyle bir şey yapacağız. Bunu şurada gördüğünüz rakamlar bunun sayı numarası değil arkadaşlar. bir, iki, üç, dört böyle değil arkadaşlar. Bunlar yok. Bu kimyasal maddenin ismidir. iki naftilamin ve tuzları diye geçiyor. Yani iki, üç, dört diye yani böyle bir şey yok. dört aminodifenil ve tuzları. Benzidin ve tuzlarında numara yok. dört nitrodifenil demiş. Doğru cevap D şıkkı, yani üç naftilamin diye bir şey bu yasak uygulanamayacak limitler arasında geçmiyor. Geliyoruz diğer soruya. iki. Asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre işveren çalışmalara başlamadan önce iş planı hazırlamak ve iş yerinin bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğüne iş planı ile birlikte bildirimde bulunmakla yükümlüdür. Evet, aşağıdakilerin hangisi bu yükümlülüklerden değildir? Demek ki bazı yükümlülükler var. Bunlardan olmayan hangisidir arıyoruz. A. İş yerinin ticari ünvan ve adresi. B. Sökümü yapacak, yapılacak asbestin türü ve miktarı. C. Yapılacak işler ve işlemler. D. Çalışan sayısı. E. Asbest söküm uzmanının kişisel bilgileri. Gördüğünüz gibi burada biraz yorum yaparak çözebilirsiniz. Cevaba bakmadan önce şöyle siz bir kere dondurup bir cevap verin ve cevaba geçelim.
Evet. Çözümde yönetmelikte şöyle bir madde geçiyor arkadaşlar. İşveren bu yönetmelik kapsamına giren çalışmalara başlamadan önce iş planı hazırlamak ve işlerin bağlı bulunduğu çalışma İl Kurumu Müdürlüğü'ne iş planı birlikte aşağıdakileri bildirir arkadaşlar. Neymiş? Tek tek bakalım. İş yerinin ticari ünvanı, söküm yapılacak asbestin türü ve miktarı, yapılacak iş ve işlemler. Mantıken de bunları bulabilirsiniz. Çalışan sayısı, işe başlama tarihi ve işlemin tahmini süresi, asbest söküm uzmanı belgesi, asbest söküm çalışanı belgesi. Bunlar olacak arkadaşlar. Bizden olmayacak olan hangisidir diye sormuş. Bu cevap şıklarına tekrar bakalım. Arkadaşlar, asbest söküm uzmanının kişisel bilgilerini istemiyoruz. Böyle bir saçmalık yok. İstediği, bakın şu maddeyle karıştırmanız için ben kafanızı cümleyi değiştirmişim. Asbest söküm uzmanının belgesi istenir arkadaşlar. Kişisel bilgisine ne yapacaksınız? Adam belki evlidir, belki bekardır, belki boşanmıştır, belki çocuğu vardır. Bunlara ne yapacaklar? İl kurumu buna ne yapsın? Dolayısıyla cümledeki oynamalara ve algılamalara dikkat ediyoruz. Üçüncü soru. Çalışanların sağlık muayenelerinin yapılmasıyla ilgili olarak aşağıdaki sayılanlardan hangisi yanlıştır? A. İşe girişlerinde, bakın muayene ne zaman yapılır? Daha doğrusu onu soruyor. İşe girişlerinde çalışanların, iş değişikliklerinde, iş kazası, meslek hastalığı veya diğer sağlık nedenleriyle çalışanın, çalışılan, tekrarlanan işten uzaklaştırmalardan sonra işe dönüşlerde talep etmeleri halinde, D. İşverenin talep etmesi halinde, E. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle ilgili iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla. Bu da aslında yine bir yorumla çözülebilecek sorudur arkadaşlar. Hemen cevap şıklarından sonra geçiyorum çözüme. Bakın bakanlık bizden ne istiyor? Çalışanın işe girişlerinde bu muayene olacak. İş değişikliğinde olacak. İş kazası, meslek hastalığı ve sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde. Bu talebi kim ediyor? Çalışan talep ediyor arkadaşlar. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle ilgili iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla sağlık muayenelerinin yapılması gerekmektedir. Yani hani bir, üç, beş yılları var ya, bu bakanlığın standart talep ettiği sürelerdir. Evet, burada ne yok peki? Geri dönüyoruz, bakıyoruz. İşverenin talep etmesi halinde diye bir şey yok arkadaşlar. Çalışanın talep etmesi. Bakın burada hemen o cümleyi ben devşirip sizin kafanızı bulandırdım. Demek ki işverenin talebiyle olmuyor bu. Bakanlığın yayınladığı bu e, sağlıkla ilgili zorunluluklar da böyle geçiyor.
Geldik dördüncü soruya. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Bakın sizin için biraz daha teknolojiyi arttırdık. Bununla ilgili sizden de bazı katkılar isteyeceğiz videonun sonunda. Ne isteyeceğiz acaba? Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi yükümlülük süresinin tanımıdır? Evet bakın mesela maruziyetin ne olduğunu sormuştu galiba. Ben de yükümlülük süresinin tanımını soruyorum. Bunlardan hangisidir? A. Zararlı mesleki etkinin sona ermesiyle hastalığın ortaya çıkması arasında geçebilecek kabul edilebilir en uzun süredir mi acaba? B. Zararlı etkinin başlamasıyla hastalık belirtilerinin ortaya çıkması için gereken en az süredir mi acaba? C. Başka bir süre belirtilmedikçe on beş dakikalık süre için aşılmaması gereken maruziyet üst sınır değeri midir acaba? D. sekiz saatlik belirlenen referans süre için ölçülen veya hesaplanan zaman aralığı, aralıklı ortalamadır mı acaba? Ve E şıkkı kimyasal maddenin ve metabolitinin uygun biyolojik ortamdaki konsantrasyonun etki göstermesinin üst sınırını ifade edermiş. Hemen dondurun arkadaşlar. Ondan sonra yapacaksınız bunu beraber. Bakalım dördüncü sorunun cevabı neymiş? Arkadaşlar hepsinin cevapları burada yazıyor. Yükümlülüğün e, bizden ne istemişti arkadaşlar? Yükümlülüğü istemişti değil mi? Yükümlülüğün tanımına bakalım. Zararlı mesleki etkinin sona ermesiyle hastalığın ortaya çıkması arasında geçebilecek kabul edilebilir en uzun süredir. Doğru cevap budur. Yani A şıkkıdır. Diğerleri de önemli fakat yükümlülüğün süresiyle alakalı bir şey değildir. Yükümlülükle ilgili şunu söyleyebilirim ilaveten. Bu işvereni de ilgilendiren bir şey. Yani zararlı mesleki etkinin sona ermesiyle hastalığın ortaya çıkması arasında geçebilecek kabul edilebilir en uzun süre derken bu çalışan bu iş yerinden çıkmış olsa bile işverenin yükümlülüğü devam ediyor. Bu sürenin e, zarfında eğer çalışan çıkıp başka işe gidip veya çalışmıyorsa bile hastalık çıkarsa işveren bundan yükümlüdür anlamı çıkıyor. Diğer sınavda maruziyet süresini sormuştu. Stil, T V A ve biyolojik sınır değer de şıklarda zaten tanımların onlardan vermiştik. Sırayla bakarsanız A, B, C, D ve E şıkları arkadaşlar bunların e, tanımlarıdır. A şıkkını biz sormuştuk. Cevap odur. Ve geldik son soruya. Günün nokta atışı son sorusu. Mesleki hastalıklar listesine göre arkadaşlar aşağıda verilen gruplardan yanlış olanı bulun demişim. Bakın soru işareti bile koymamışım.
Şimdi A, B, C, D, E grupları var biliyorsunuz. Bunları hangisidir diye karşılığını yazmışız. Anlamlarından bir tanesi yanlış. Acaba hangisidir bu? A grubu meslek hastalığı neydi? Kimyasal maddelerle meydana gelen meslek hastalığı mıydı? B grubunda neydi? Mesleki kanserlere neden olan hastalıklar mıydı? C grubu pnömokonyoz ve diğer mesleki solunum hastalıkları mıydı? D grubu mesleki bulaşıcı hastalık mıydı? E grubu fiziksel nedenlerle meydana gelen meslek hastalığı mıydı? Bunlardan hangisi yanlıştır arkadaşlar? Baktığımızda bunlardan arkadaşlar B grubunun tanımını yanlış vermişim. B grubuna ne demişiz arkadaşlar? Bakın, mesleki kanserlere neden olan hastalıklar demişim. Oysa ki B grubu mesleki deri hastalıklarıyla ilgili bir tanımdı. Dolayısıyla A, C, D, E gruplarını doğru olarak cevapladık. B grubunda sizin kafanızı şaşırttım. Tanımı e, birebir isterler bizden. Cümlede oynama olmaması lazım. Hatta örnek sorarlar, hangisine girer derler. Bu her zaman fix çıkan bir sorudur arkadaşlar. Evet, böylece arkadaşlar beş soruyu bitirmiş olduk. Yeni bir uygulama geldi YouTube'da. Ee, bu nedir arkadaşlar? Biz normalde bu işi ücretsiz yapıyoruz. Fakat YouTube'un bize sağladığı bir güzellik var. Katıl butonu diye bir şey getirdiler arkadaşlar. Ee, bizi sevenler, gönlümüzde yer edinmek isteyenler, Başar Hoca seninleyim diyenler YouTube'da katıl butonuna tıklayarak aylık beş T L gibi, bakın burada kocaman yazmışım. E, açıklamalarda linkte YouTube'umuzda arkadaşlar e, katıl linkinin video açıklamalarında ne olduğunu görebilirsiniz. Kanala katkı yapabilirsiniz. Biz de ve böylelikle dediğim gibi Başar hocanıza yardımcı olmuş olursunuz. Başar Hoca'nın gönlüne girmiş olursunuz. Belli olmaz. Belki sizin de bir akşam yemeği de yiyebiliriz arkadaşlar. yüzde on beş kitaplarda indirim olabiliyor. Katıl butonuna katılanlar için özel canlı yayın yapabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar bildirimleri, e, videolara erken, e, daha erken erişme imkanları oluyor gibi bir sürü imkanları var. Yani grupta dört bin kişi var arkadaşlar. Şimdi iki bin on sekizden beri bedava bunları yayınlıyoruz. Para değil amacımız, fakat daha kaliteli yayın için bir masraf gerekiyor. Belki de bin tane arkadaşımız katıl yapar. Biz de buradaki imkanlarla hem maddi durumu iyi olmayan kişilere yardımcı olmuş oluruz kitap vesaire anlamında, hem de ne yaparız? Ee, belki bir tane güzel bir e, ekran alırız.
Pahalı bir kamera alırız. Ee, size e, eğitim koçluğu, mentorluk, hatta aklınıza gelebilecek en efsane videoları yine ücretsiz bir şekilde yayınlamaya gayret ederiz. Bunun da tabii ki belli bir e, bedelleri var. Bunu ben tek başıma karşılayamıyorum. Şuradan bin tane arkadaşımız bir katıl yapsa neler olacağını artık siz düşünün diyorum ve diğer videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hepinize başarılar.